İşte, işte karşınızda Mandrake Emrah'ın Yanadan Yemişi.
Alkış.
Gel buraya. Bravo.
Bravo!
Ben de aslanı Mandrake boş.
Açıkladı.
Canım başım.
Emrah sihirlere başladı. Kalemi gösterdi. Ağzına alıyor.
Ne yapıyor lan?
Oo, bir bir.
Unuttum abi.
Alkış.
Acıkmıştım zaten.
Hadi. Çıkalım Emrah. Tadı da çok güzelmiş abi.
Acıkmış.
Yeter bana.
Bana bir tane versene Emrah. Acıkmıştım zaten.
Ali boşum ye. Kaç kaç yedi? Al.
Dalacak mıyım?
Lan büyük hayvan.
Kıllarını yok.
Gülmez, gülmez.
Kimin de o?
<laughs> Üstünü ört. Devam.
Sen geç o tarafa.
Okuşalım mı?
Oğlum öyle olmuyor bu.
Kaldır başım.
Ve şimdi, ve şimdi de gösterimizin bomba numarası Emrah kendini seyircilerimiz arasından birine dönüştürecek. Bravo Emrah.
Sağ ol abi. Birisi gelsin abi. Allah rızası. Canım benim. Değil şimdi. Git şuraya. Budur. Adam gitti abi. Durun şimdi onu bir çıkarayım.
Bokus bokus de.
İnşallah bu sefer gelir abi. Fokus, fokus. Gir bakalım, gir gir.
Bravo Emrah.
Fokus, fokus. Haydi bakalım.
Ayaklara bak.
O kadar iyi abi. Pardon adam Pardon abi, öpeyim abi.
Solda dayı.
Acı bana abi.
Solda dayı. Kahramanımızsın.
Abi gir içeri, gir abi.
Bir.
Haydi bakalım bismillah abi.
<laughs> Bismillah diye şiir yapıyor.
Bir dakika dur, ben Ya elini böyle.
Bari iyi görelim.
Benim hayatımda çok az rastladığım para.
Elinde tuttuğu en büyük para.
Canım benim.
Şimdi onu yok etmeyi deneyecek Emrah.
Eli titriyor.
Emrah,
Paramı geri verdi, paramı geri verdi.
parayı para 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 parayı.
Bir dakika abi.
Birader. Sahibi parasını istiyordu.
Bir dakika abi.
Parasını çıkarmayı denedi. Çıkmıyordu para. Neredeydi para?
Para yok ki abi.
Emrah yine dayak yemekten kurtulamadı.